Tevekkül ibadetini güçlendiren, bu konuda, bu tevekkül konusunda bizi güçlendiren sebepler nelerdir? Yani bizler Allah Azze ve Celle hakka tevekkülihi istiyorsak, yani gerçekten tam olarak tevekkül etmek istiyorsak neleri almamız gerekir? Birincisi olarak talab-ı ilm. La siyama et-tevhid vel akide. Bizler Allah Azze ve Celle'nin tevhid-i uluhiyetini, esma sıfatını, rububiyetini anlar isek, zihnimizi Allah'ın isimleriyle, tevhid-i uluhiyetiyle yorar isek, tevekkülümüz ne olur arkadaşlar? Güçlenir. Tevekkül bir ibadettir. O ibadetin olması için ilim gerekir arkadaşlar. Ki Allah Azze ve Celle doğru düzgün tevekkül yapalım. İkincisi olarak arkadaşlar tevhid-i rububiyye. Yani Allah Azze ve Celle'nin kudretini, kemal ilmini, ilminin bütün her şeyi kuşattığını bilip bu konuda tefekkür etmek. Bakın denizlerin içerisindeki balıklar, havalardaki kuşlar, ormanların derinliklerindeki karıncalar nasıl besleniyor? Nasıl o düzen kırılmıyor? Nasıl o düzen yürüyor? Dopdoğru, ip ince. İşte bunu tefekkür eder isek bu olay senin Allah'a tevekkülünü güçlendirir arkadaşlar. Çünkü bu olay sana ne verir arkadaşlar? Yakin. Allah Azze ve Celle müteferrid bi tedebbür şu'unul halk ve tasrif ahvalihim. Bu olay sana bunu verir arkadaşlar. Bu yüzden dolayı yakinin artar. Yakinin arttığı takdirde tevekkülün güçlenir. Hiçbir şey Allah'ın iradesi altından çıkmıyorsa zerre miktarı kadar elektriklerin gelmemesi, havadaki oksijenin bitip bitmemesi Allah'ın iradesi altında ise senin şu anda sağlıklı olup da gece uyuduğun zaman sabah uyanamayacak isen, bu irade Allah'ın eli altında ise arkadaşlar hiç şüphesiz tevekkülün kuvvetlenir. Çünkü bu olay yakın konusunun sebep olur. Üçüncüsü olarak arkadaşlar tevekkülümüzü güçlendiren sebeplerden bir tanesi de tevekkülün faziletini bilmek. Bizler geçen derslerimizde tevekkülün faziletini bildiğimiz takdirde, tevekkülün ecrini bildiğimiz takdirde, tevekkülün insanın hayatındaki eserini ve izini ve basamaklarını bildiğimiz takdirde hiç şüphesiz ki tevekkülümüz güçlenir arkadaşlar. Dikkat edin. Ve dördüncüsü olarak arkadaşlar, evet şu akideyi bildiğimiz takdirde bizler ne kadar sebepleri alırsak alalım, sebepler konusunda ne kadar profesyonel olursak olalım, sebepler konusunda ne kadar tecrübeli olursak olalım, o sebepler Allah'ın eli altındadır. O sebeplerin tahkik olması için Allah'ın izni gerekir. Bu itikadı taşıdığımız takdirde Allah Azze ve Celle tevekkülümüz güçlenir arkadaşlar. Beşincisi olarak arkadaşlar, hüsnü zan billahi azze ve celle, hüsnü zan bi rabbihi ve ya'zum er-recâ bihi.
Kul ne kadar hüsnü zan eder ise Allah'a karşı, ona karşı ne kadar ümitli ve umutlu olur ise o kulun tevekkülü güçlenir. En yuhsine zan billahi rabbil alemin. Fema balukum arkadaşlar. Tamam. Altıncısı olarak tevekkülü güçlendiren alacağımız sebeplerden bir tanesi de arkadaşlar fehmül amik. Yani dakik ve ince olan anlayış. Ne konusunda arkadaşlar? Kaza ve kader konusunda. Mümin kişi kaza ve kader konusuna kendisini teslim ettiği ve bu itikadı iyi bildiği takdirde tevekkül konusu onda güçlenir. Yani bütün insanlar senin evinin önüne gelse, senin evini yakmak isteseler yakamayacaklardır. Allah Azze ve Celle sana yaşama izni vermiş ise yaşayacaksındır. Ne yaparlarsa yapsın. Sana bütün insanlar toplansa, yardım etmeye kalksalar, yardım edemeyeceklerdir. İbn Abbas hadisi arkadaşlar. Rufi'atil aklam ve ceffetus suhuf. Bakın kader ve kaza. Çünkü Allah'ın kaderinden başka hiçbir şey olmayacaktır. O zaman ölümün geldi, ölümün geldi bitti. Ölümün gelmedi, ölümün gelmedi bitti. Olay bundan ibarettir. Arkadaşlar yedincisi olarak peygamberlerin siretlerini okumak ki onların biyografilerini okumak, onlar ki Allah'a tevekkül eden en büyük kullardır. Bu yüzden dolayı sizlere Riyaz-ı Salihin kitabının İmam-ı Nevevi Rahimahullahu Teala Bab fil Yakin ve Tevekkül. Aynı şekilde İbn-i Kayyim Rahimahullahu Teala Medarij Salikin kitabının Menzilet-i Tevekkül bölümü veyahut da buna benzer kitaplar hiç şüphesiz ki sizlere okunması için arz edilip sunulup tavsiye edilir. Tamam. Neden? Okuyun. Neden? Tevekkülünüz güçlensin. Çünkü bu peygamberleri gördüğünüz takdirde, onların hayatlarınızı işlediğiniz takdirde, onların hayatlarını hayallediğiniz ve gözünüz önünde getirdiğiniz takdirde, futbolcuların, sanatçıların, artistlerin, politikacıların değil, peygamberlerin hayatlarını göz önünüze getirdiğiniz takdirde, evet hiç şüphesiz ki tevekkülünüz güçlenecektir. Sekizinci olarak arkadaşlar, hiç şüphesiz ki salih olan, imanları güçlü olan kişilerle alakadar olma. Onlarla irtibat halinde geçme konusu arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki sizler salih kişilerle, dinlerinde çalışkan kişilerle haşir neşir olursanız tevekkülünüz güçlenir. Çünkü onların tevekkülü güçlüdür. Sen tembelle yürürsen tembel olursun. Sen cimriyle yürürsen cimri olursun. Sen cesaretliyle yürürsen cesaretli olursun. Sen çalışkanla yürürsen çalışkan olursun. Senin arkadaşın var Fransa'da. Hiç şüphesiz ki durmadan hicret konusunu konuşuyor. Durmadan iman konusunu konuşuyor. Bir gün hicret etti. Sen onun boşluğunu bulup aynı şekilde sen de hicret edeceksin mesela. Anlaşıldı? Dokuzuncusu olarak ve son olarak arkadaşlar tevekkül ke gayrihi minel ibadet. Tevekkül ibadetlerden bir ibadet arkadaşlar.
Yahtacu ila sabr. Hiç şüphesiz ki ve mudaveme ve mücahede. Yani tevekkül sabıra ve devamlılığa ve cihada nefse ihtiyacı vardır arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bazı yerlerde tevekkülün zayıflayabilir. Cihat yapman gerekir. Bu konuda ümitsiz olmaman. Benim tevekkülüm az. Ben yapamıyorum. Ben edemiyorum. Ben zavallıyım dememen gerekir. Hiç şüphesiz ki evet cihad-ı nefs yapman, tekrar tekrar denemen gerekirdir diyoruz. Anlaşıldı arkadaşlar?